Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arefe, Arefemiz mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara kavuştursun inşallah. Bugün bayram tatlımızı yapıyoruz. Çok kolay, pratik ay baklavası yapıyoruz bugün. Malzemelerimiz 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtam var. 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı sirke, 75 gram tereyağı, 1 fiske tuz, kabartma tozu, yaklaşık 4 su bardağı un. Un kontrollü bir şekilde ekliyorum çünkü kalitesine göre değişebiliyor. Ceviz içimiz ve bolca nişastamız var. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz çünkü soğuması gerekiyor. 5 su bardağı şeker, 5 su bardağı suyum var. Bardak ölçüm 200 milim ve çeyrek limon suyumu ekliyorum. Ocağın en küçük gözünde şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 20 dakika kadar kaynaması gerekiyor. Şerbetimiz kaynıyor. Yaklaşık 20 dakika bu şekilde kaynaması gerekiyor. Ocağın en küçük gözünde ve altı açık bir şekilde. Daha sonra soğumaya alıyoruz. Bu aşamada biz hamurumuzu yapalım arkadaşlar. Malzemelerimi ekliyorum. Yumurta, yoğurdum.
Unumu ekliyorum. Kabartma tozum. Kabartma tozumuzun üzerine limon suyu ve sirkemizi ekliyoruz. Bu püf noktadır. Tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Hamurumuz toparlanana kadar bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Gayet yumuşak bir hamur. Şimdi iki eşit bezeye ayırıyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Artık açmaya başlayabiliriz. Sadece merdane kullanıyoruz açarken. Oklava kullanmıyoruz ve bolca nişasta kullanıyoruz. Çok ince bir hamur olmayacak. Orta kalınlıkta olması gerekiyor. Dinlendiği için, güzel yoğrulduğu için çok kolay açılıyor. Bezemizi açtım. Kalınlığımız bu şekilde oluyor. Her yerini eşit bir şekilde açtım. Ve bolca nişasta serpiyorum. Her bir katına bolca nişasta serpiyoruz. Zarf şeklinde katlıyoruz daha sonra.
Bu şekilde dinlenmeye alıyorum ve diğer bezemi açıyorum. Bu şekilde dinlenmeye alıyorum. İlk yaptığım bezeyi açmaya başlayabilirim. Kare olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. Yuvarlak değil, kare olması gerekiyor. Son derece pratik, çıtır çıtır, nefis bir baklava. Hiç baklava açmasını bilmeyen kişiler bile rahatlıkla yapabilir. Hamurumuzu açtım. Şimdi katlı kısımlar içe gelmesi gerekiyor, şeklin düzgün olması için. Ve kenar kısımlarını kesiyorum. Tam kare şeklini vermek için. Bunları da iç kısma koyabiliriz. Ve bolca cevizimizden serpiyoruz.
Ortadan ikiye kesiyorum. Kenar kısımlarından bu şekilde katlıyoruz. Tam 3 kat olacak şekilde katladım ben. Bardak yardımıyla bu şekilde kesiyorum ve tepsime alıyorum. Ve ay şeklini alıyor. Arkadaşlar 250 gram tereyağımı erittim ve 1 su bardağına yakın sıvı yağ ilave ettim. Şimdi tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. 180 derecede kontrollü bir şekilde iyice kızarana dek pişiriyoruz. Tatlımız pişti arkadaşlar. Tatlım şu an ılık, şerbetim soğuk ve şerbetimizi veriyoruz.
Her yerine eşit bir şekilde döküyorum. Şerbetini çekmesi için 1 saat kadar dinlenmesi gerekiyor. Tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, çok basit, pratik. Baklava yapmasını bilmeyenlerin bile yapabileceği bir baklava. Mutlaka mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Rabbim nice bayramlara kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.